Selam dostlar, yeni güncelleme geldi. Wasabi temasını bugün sizinle beraber hem incelemesini hem de modu oynamasını yapmayacağız. Niye yapmayacağız arkadaşlar? Çünkü son videolarımda sizi biraz sıktığımı fark ettim. Bu videoda sadece 700 taş harcayacağız. Artı açabileceğimiz bütün, yani taşımın yettiğince açabileceğimiz bütün sushi'leri açacağız arkadaşlar. Fazla uzatmadan direkt videoya geçelim arkadaşlar. Önce şu Brawl Pass Plus'ı etkinleştirmem lazım. Brawl Pass Plus'ımız da açıldı. Hiç bu ödülleri toplamakla bile uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt sushi açılımına geçelim. Biraz garip. Sushi derken biraz dilim dönmüyor ama etkinlik bitene kadar alışacağız artık arkadaşlar. Direkt şöyle bir bakalım, inceleyelim 2 saniye hemen. Maksat bir anlayalım. Sushi metre kazanılan sushi. Değişik şeyler var ya. Direkt açmaya başlayalım biz ama fazla uğraşmayalım arkadaşlar. Oraları fazla kurcalamayalım. Evet. 2 tane verdi. Galiba çöp verdi arkadaşlar. Güzel 2. Bölünerek çoğalma şansı diyor. Ekstra acı. Bunlar ne bu arada ben anlamadım arkadaşlar. Hani acı, ekstra acı falan var. Tam çözemedim. Bu onun tek seferde sınırsız mayın. Yani idare eder. Çok kullanacağım bir wasabi değil aslında. Bakalım Nita. Oo bak, Nita'nınki güzel. İki ayı birden çağırıyor. Nita'nınki gerçekten güzel. Şimdi direkt 99'luğu açmaya başlayalım arkadaşlar. 2. Aha lan 4 oldu lan. Bas bas bas. <laughs> Lan etkinlik kostümü. İlk kostüm geliyor. Lan acaba şey gelir mi lan? İsmi neydi? Şu ortada bir tane kostüm müydü? O kaze miydi? Çılgın acı. Neyse güzel. İdare eder. Tam okuyamadım ama şu an biraz da hızlı yapmaya çalışıyorum. Bulun. Ya bu da güzel değil. Acı. Acı herhalde dandik oluyor. Onu anladım ben. Aynen acı dandik oluyor. Ve hangisi geldi lan? Shinobi Ash. Lan bu şey Ninja Ash'in siyah hali. Yani idare eder. Güzel kostüm. Destansı kostüm yüksek ihtimalle. Bakalım çöp çıktı galiba. Aynen. 2. Güzel. Güzel. Tamam, kötü değil. Tamam, dandik. Ha, bu arada sağ alttaki niye öyle parıldıyor lan? Ben az önce parlıyordu da ben mi fark etmedim? Cehennem. Dur lan, cehennem ne oluyor? Bu şey mi oluyor yani, efsanevi mi oluyor? Oy Drakon'u. Oha. Yok edilene kadar ejderhasının üzerinde kalır. Güzele benziyor. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, bir tane verdi bundan da. Parlıyor lan, çılgın acı. Ne verecek? Bu arada Rico'nunki çıkar inşallah ya. Neyse bu da güzele benziyor. Çöp herhalde. Aynen. Öngörülebilir ya. Çöp çıkıyor. Daha fazla açacağız ya. İnşallah güzel bir şey çıkar. Lili'nin güzel. Direkt bunu reddedelim.
Art lan. Ah be, neyse yapacak bir şey yok. Lan ne lan? Galaktik Gale. Destansı. Ha yok, bu şeydi. Süper Ender'di bu galiba, aynen. Neyse güzel kostüm kostüm kostümdür. Direkt ikincisine geçelim arkadaşlar. Daha 600'e yakın elmasımız var. Hepsini bitireceğiz. Sıkıntı yok. Direkt açmaya başlayalım. 2, 3. Tamam. Ah. Çöp çıktı. Tamam 2. Ah be. 4'ten sonra ne geliyor acaba merak ettim. Yine çöp çıktı. Aynen sprey. 2 oldu. Hadi lan. Ah be. Ekstra acı. Bakalım ne gelecek. Jesse'ninki de çok iyi olur bu arada ya. Jesse'yi de çok isterim. Aa, tamam Penny de güzel. 2 tane top bırakıyor. Tamam bir çöp daha. Öyle görünüyor. Aynen. Direkt kendini belli ediyor zaten yani. Ve kim geldi? Colt geldi. Colt da güzel. Duvarları kırıyor. Çok ben beğenmedim ama kötü değil yani. 4 olur mu? Olmadı be. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Bu ne lan? Ryov'un kostümü çıktı. Bu da şey herhalde. Bu Ender miydi? Aynen. Ender kostüm. Belli oluyor zaten. Hemen hız kesmeden diğerine geçelim arkadaşlar. Çöp. İnşallah buraları ilerleterek geçmiyorsunuzdur. Çılgın acı. Bakalım ne gelecek. Mortis'inki bu arada çok güzel olur. Mortis. Yani gerçek lan. <laughs> Lan Mortis geldi lan, şansa bak. Neyse devam edelim. Başka bir şey istedim keşke ya. <laughs> Evet, çöp çıktı. Lan çöp dediğim anda da Frank kostümü vermezsin ya. Dandik mandik ama kostüm kostümdür. Ender şeyi tamamlamış oluruz. 2. Ah. Şu 6 olsa merak ediyorum ya. 6 mı oluyor yoksa 8'e mi çıkıyor tam anlamadım. İkişer ikişer mi veriyor yoksa çarpı 2 katlıyor mu anlamadım onu ben. Süper artık okuyamadım neyse. Elim şu an otomatik full basıyorum ki o kadar video uzun olmasın diye. Sizi de sıkmak istemiyorum arkadaşlar aslında. Hani siz de hızlı hızlı izleyin. Ne gelecek? Eş idare eder. Hemen hız kesmeden devam edelim arkadaşlar. Güzel. Bölünerek çoğalma şansı 4 oldu mu olmadı ya. Ekstra acı. Artık bu ekstra acı ve acı çok benim için önemli değil. Şu an bir cehenneme Jesse'nin de geldi. Çok iyi. Neyse sen veriyorsun harbiden. Neyse güzel. Hız kesmeyelim, devam edelim arkadaşlar. Son 3 tane aynen. Zaten 3 taneden sonra herhalde 5000 şey veriyor. Token veriyordu. 2. Ya hadi bir 4 ol ya. Lan 4'e de razıyım. Etkinlik kostüm veriyor çünkü. Ne verdi? Aksesuar verdi. Güzel. İdare eder.
Ekstra acı hissettim. Ah be, dandik acı. Ağzımız yansın istiyoruz ya. Yani harbiden yansın istiyorum. Hız kesmeyelim arkadaşlar. Bu arada çok hız kesmeyelim kelimesini kullandığımın farkındayım. Çünkü hız kesmek istemiyorum. <laughs> Gene acı geldi. Bu arada harbi dandik gelmeye başladı ya. Kurtarırsa etkinlik kostümleri kurtarır. O yüzden 4 istiyorum. Ya bir dörtlü gelsin ama ya. Bu kadar zor mu bölünme şansı ya? Lan bir tane daha bitti. Son 2 taneye geldik. Bakayım 2 tane mi? Aynen son 2 taneye geldik. Yine çöp. Bak sen de bir şey hissettim. Aga ya. Ekstra acı. Tamam bari bak bu sefer Grey hissettim. Niye bilmiyorum ama. Ya bak Grey'in yanındaki çıktı ama. Neyse direkt diğerine geçelim. 2. Geliyor mu yoksa? Geliyor. Aga farklı bir totem deneyeceğim. Bundan sonrakinde farklı bir totem deneyeceğim. Bakalım ne geliyor. Brock hissettim. Aa. <laughs> Bu arada ama bak orada ilk gördüğümü söyledim. Direkt geldi bu arada. Harbiden bunda bir şey var. Gene çöp. Yani 20 mücevher. Çöpün de çöpü. Ne geldi? Ekstra acı. Bakalım. Bak bunda da mesela şu üstünde adam olan neydi lan? İsmini unuttum bunun. Ya, gene onun yanındaki. Neyse bu da iyidir. Bakalım ne geliyor? Çöp geldi. Neyse. Bundan harbi ümidim var. Bundan harbi ümidim var. Sağlam bir şey gelirsin. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim ya. Hadi tam da 5 tanemiz daha var. Aa bak parlamaya başladı. Cehennem geldi çünkü. Hadi aga. Rico'nun 2 gelirse çok güzel olur. Rico'nun 2'ni gerçekten istiyorum derken Finx'in de çok iyi. Finx'in biliyorsunuz aşırı iyi hatta Finx'in. Neyse bakalım deneyeceğiz onu da. Tabii artık bir dahaki videoda istenirse. Aha 4 oldu. 4 oldu. Bas bas bas. Basıyorum. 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 Gel ya. Ha 6 oldu. Etkinlik kostümü. Şu an videoyu durdurun, yorumlarda tahmin edin. Bakalım kim tahmin edecek, bilecek daha doğrusu. Bunun ekran görüntüsünü de alayım. Thumbnail yaparım. Acı. Tamam. Dandik gelsin ya. Parıldamaya da başladı. Cehennem geliyor. En başından beri dediğim Rico gelirse mükemmel olur. Zaten çok iyi bir tane verdin. Finx'inkini verdin zaten. Üstüne bir de Rico'yu verirsen var ya tadından yenmez ya. Ekstra. Hani parıldayınca şeydi ya. Parıldayınca cehennem gelmiyor muydu arkadaşlar? <laughs> Neyse Barley. Yani çok güzel olduğunu söyleyemem ve aa bak bak Grey'in kostümünü istiyordum, çok güzel oldu bu. Harbiden çok güzel bir kostüm. Bu geldiği iyi oldu. Kostüm yoktu zaten Grey'in. Hız kesmeden devam edelim. İnşallah güzel bir şey daha vereceğine inanıyorum. Evet ne geliyor? Ekstra acı. Bakalım. Ulan bunların hepsini verdi ama bir Leon kaldı herhalde. Yani <laughs> hepsini verdin oradan. Bir zahmet Leon ver. Gene çöp çıktı. Hadi son şanslar ya.
Lan ben de diyordum cehennem verecek, Rico gelecek falan filan diyordum. Ha, bir içimde kal. O Rico bir içimde kaldı ya. Çünkü mutasyon temasında fazla oynayamamıştım. Rico'nun mutasyon olmasına rağmen. Çok geç çıkmıştı. Hiç oynayamamıştım ben de o zaman. Yani şu an o içimde kalan şeyin gitmesi adına harbiden Rico'nun 4 oldu lan. Boş ver Rico'yu Miko'yu. Dur, bir etkinlik kostümü daha geliyor. Dur. 6 olur mu? Olmadı be. Neyse olsun arkadaşlar. Etkinlik kostümü geliyor sonuçta. Ekstra acı. Bu arada yine parıldadı bak. Bak bu sefer ekstra acı değil. Sanki cehennem hissettim orada bak. Lola Lola güzel. Ah cehennem geldi. Hadi aga zaten burada vereceğin çok bir şey yok. 5 tane karakter var. 2 tanesini aldık. Üçüncüsü de bir zahmet Rico olsun ya. Rico'yu da çıkardık. Çok güzel oldu ve kostüm. Oo, Tanuki Sprout. Çok güzel oldu. Bak bu da thumbnail'e gider. Yani küçük resme bunu da ekleyeceğim. Çok şirin bir kostüm ya. Bak bu kostümü çok beğendim ve 5000 mücevherimizi de alalım arkadaşlar. Evet, daha 199 taşa çıktığı için <laughs> alamıyoruz. Taşımız bitti. Tabi eğer bu video gerçekten sevilirse onu da açarım bak. Parayı basarım alırım. Ne yalan söyleyeyim. Sonuçta siz de bu yüzden beni izliyorsunuz. Yani ben de sıkılmayın diye uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden hemen aşağıdan bir like atıp abone olursan çok mutlu edersiniz beni. Şöyle Green kostümü de seçelim arkadaşlar. Enderliğine de bakmam lazım. Destansı. Bence bu gizemli kostümü hak ediyordu bu arada. Gerçekten güzel bir kostüm. En azından gizemli hak eden bir kostüm gerçekten. Başka ne çıkarmıştık? Yok, Byron değildi. Bir an kafam ona gitti. Sprout'la Ash'ti galiba. Şu an ilk hangisini görürsem ona tıklayacağım. Sprout ve Tanuki Sprout. Çok güzel kostüm ya. Bu da destansı galiba. Bence bu da gizemli hak eden bir kostüm. Gerçekten güzel bir kostüm çünkü. Bir de ne vardı? Ben ismini unuttum. Ash. Şimdi aklıma geldi. Ash'in de geçen az önce 2 gün önce Pinata Ash almıştım ya. Destansı kostüm 39 taşa gelmişti. O yüzden ufak bir kırgınlığım, üzgünlüğüm var ama tabii ki şeyde değişmem yani. Bu kostüme de değişmem. Ne yalan söyleyeyim. Bakalım bu da destansı yüksek ihtimalle. Aynen bu da destansı. 3 tane destansı kostüm. Güzel ya, harcadığımız elması çıkarmış diyebilirim yani. O gelen ufak enderlerle beraber bence harcadığımız elması çıkardık diyebilirim. O kadar da wasabi verdi sonuçta. Son olarak bir de arkadaşlar etkinliğin şeyine bakmak istiyorum. Hangi kostümleri çıkarmışız diye bakmak istiyorum. Nereden lan, dur kafam gitti. Ha, şuradandı. Bakalım wasabi güçleri değil.
Heh, burada bakalım 7'de 3. Güzel 3 tane kostüm çıkarmışız da. Niyeyse ama dur, şu Brawl Pass kostümünü de alacağız.
Sugar and spice.
Aynen bu da geliyor. Lanetli Kenji.
Giving Cupid core.
Oğlum niye bu kadar güzelleri varken niye bana en dandik diyeceğim de yok ya, dandik diyebileceğim bir tek eş var. O da şeyini beğenmediğim için. Yani Ninja eşe benzediği için biraz da öyle, yoksa güzel lan. Güzel yani arkadaşlar, yani Grey'in kostümü güzel. Yani ortalama. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videonun konusunu da size bırakıyorum arkadaşlar bu arada. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz.